Evet, Folluk TV takipçileri ve Folluk Dergisi okurları, sevenlerimizden gelen yoğun talepler ve tavsiyeler üzerine biz de bir YouTube kanalı açtık ve bundan sonra sizlerle çeşitli konularla paylaşımlar yaparak bir araya gelmeyi düşünüyoruz. İlk paylaşım videomuz Folluk Dergisi'nin kendisi olacak. Size biraz dergimizden bahsetmek istiyoruz. Dergimizin konsepti nasıl bir dergi, felsefesi nedir, misyonu ve vizyon değerleri nelerdir? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum size. Öncelikle Folluk Dergisi çok genç bir dergi. Yaklaşık 1,5 yaşımızdayız ve 7. sayımızı çıkarmak üzereyiz. Önümüzdeki hafta 7. sayımız okurlarımızla baş başa olacak. Baskıdan çıkacak. İçeriği yine çok dolu, çok ses getirecek bir sayı hazırladık. Yakında sizlerle paylaşmış olacağız zaten. Bahsettiğim gibi Folluk Dergisi çok genç bir dergi. Çok genç bir dergi olmakla birlikte çok kısa zamanda çok önemli bir mesafe aldık. Yayın konseptimize giren camialarda tavukçuluk ve kanatlı yetiştiriciliği sektöründe ses getirecek bir yere geldik. Ve Folluk Dergisi gitgiden kendisini geliştirerek ilerleyen bir marka değeri oluşturmaya başladı gerçekten de. Bunu açıklarken bir örnek vermek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda Uluslararası Tavukçuluk Fuarı gerçekleştirildi Türkiye'de. VIV Uluslararası Tavukçuluk Fuarı İstanbul Fuar Merkezi'nde. Biz de orada Folluk Dergisi olarak stand açmıştık ve sektör temsilcileriyle, ziyaretçilerle bir araya gelmiştik. Tabii orada dergimiz çok büyük ilgi gördü. Çok yeni, çok genç bir dergi olmamıza rağmen bizim tahmin ettiğimizden fazla bir teveccühle karşılaştık. Hatta orada yanımda bulunan arkadaşlara şöyle dediğimi hatırlıyorum. Gerçekten de Folluk Dergisi'nin kuruluşundan bugüne kadar bütün süreçlerinin içerisinde bulunan ve bir fiil süreçleri yöneten biri olarak, dergi editörü olarak ben bile Folluk Dergisi'nin gelmiş olduğu noktanın farkına varamamışım diyerekten arkadaşlara bir yorumda bulunmuştum. Gerçekten de böyle olduğunu düşünüyorum. Yani bunu şunun için ifade ettim. Folluk Dergisi çok kısa zamanda sektörde çok önemli bir yere ulaştı. Bu bir başarı hikayesi olarak ortaya çıkmış oldu.
Tabii Folluk Dergisi bir fuarcılık dergisi değil. Sadece reklam içeriklerinden oluşan bir dergi değil. Folluk Dergisi'nin bir felsefesi var. Misyon değerleri var ve vizyon hedefleri var. Folluk Dergisi'nin felsefesi nedir? İlk önce ondan başlamak istiyorum. Biz Folluk Dergisi olarak Türkiye'de bir hobici kültürü inşa etmek istiyoruz. Yani bu işi sevgiyle yapan, ilgiyle yapan, değer vererek yapan ve belli bir farkındalık düzeyine erişmiş bir hobici kültürü inşa etmek istiyoruz. Biz Folluk Dergisi'ni ilk çıkarırken bu işe gönül vermiş ve gayrette bulunmuş arkadaşlarımla birlikte fikir alışverişinde beyin fırtınalarında bulunduk ve dedik ki bu alanda, yani Türkiye'de süs tavukçuluğu alanında literatür eksikliği söz konusu. Tabii ki de Türkiye'de birçok üniversitenin birçok bölümü var, değerli akademisyenlerimiz var. Kanatlı yetiştirici alanlarında birçok araştırmalara, makalelere, kitaplara imza atılmış önemli çalışmalar söz konusu olmuş. Fakat bunların hepsi entansif anlamda, yani verim amaçlı ve ticari anlamda yapılan kanatlı yetiştiricine hitap eden yayınlar. Süs tavukçuluğu özelinde gerçekten de Türkiye'de hiç literatür yoktu neredeyse. İşte arkadaşlarımızla biz yola çıktığımızda dedik ki yani bir literatür eksikliği var Türkiye'de. Bu literatür eksikliğine katkı sunacak çalışmalar yapmak lazım. Bunun da yolu bir dergi çıkarmaktan geçer. İşte Folluk Dergisi'nin esas çıkış noktası bu oldu. Yani süs tavukçuluğu ve kanatlı yetiştirici alanında literatür eksikliğine bir katkı sunabilmek amacıyla bir başlangıç niyetiyle ortaya çıktı Folluk Dergisi. Evet, dedik ki bir hobici kültürü inşa etmek istiyoruz. Bunun için yayınlar yapmaya çalışıyoruz. Kendimizce önemli gördüğümüz bazı misyonlarımız var. Bunlardan bir tanesi şu: yayın konseptimize giren camialara, kanatlı yetiştiriciliği camiasına ve sektörünün meselelerine hizmet etmek istiyoruz. Evet, her sektörde olduğu gibi, her camiada olduğu gibi bazı sorunlar, bazı meseleler, bazı gündemler söz konusu olabiliyor.
Biz Folluk Dergisi olarak yayın konseptimize giren camiaların bu meselelerini gündeme taşıyarak, yetkililerin, kamuoyunun dikkati nazarına sunarak camialarımıza hizmet etmek istiyoruz. Evet, Folluk Dergisi'nin misyon değerlerinden bir tanesi de bu. Önemli bir katma değer ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Folluk Dergisi Türkiye'nin bu alandaki ilk ve tek dergisi. Başka bir yayın konsepti söz konusu değil. Tabii ki de birçok dergi var. Fakat çoğunlukla birçok hayvancılık sektörüne hitap ediyorlar. Sadece kanatlı sektörüne değil. İnek, koyun, keçi, hatta pet sektörü, balık yetiştiriciliğine varıncaya kadar bütün hayvancılık sektörünü kapsayan bir yayın konseptine hitap ediyorlar. Fakat tavukçuluk özelinde, kanatlı yetiştiriciliği özelinde bir yayın konseptine sahip başka bir dergi söz konusu değil. Bu yönüyle biz diğer dergilerden farklı olduğumuzu düşünüyoruz. Bizi diğer dergilerden farklı kılan bir başka yönümüz de şu: biz sahada çok proaktif bir performans sergiliyoruz. Yani camialarımızın bütün etkinliklerine, bütün faaliyetlerine Türkiye'nin neresinde olursa olsun katılmaya çalışıyoruz. Organizasyonları, etkinlikleri, festivalleri yakından takip ediyoruz. Ziyaretler gerçekleştiriyoruz. Yayın konsepti olarak en tepedeki lider firmalardan, profesyonellerden en aşağıdaki üretici, köylü, hobici dostlarımıza kadar hitap eden geniş bir yayın konseptine hitap etmeye çalışıyoruz. Bu yönüyle de sahada ortaya koyduğumuz bu proaktif performans Folluk Dergisi'nin önemli farklarından bir tanesidir diye düşünüyorum. Aynı zamanda bizim en önemli misyonlarımızdan bir tanesi şudur. Biz ülkemizin biyolojik mirasına sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ülkemiz dünyada gerçekten de eşine az rastlanır bir biyolojik çeşitliliğe sahip. Coğrafyamızın, iklimimizin, kültürümüzün ve tarihsel birikimimizin bize kazandırmış olduğu en büyük kazanımlardan ve birikimlerden bir tanesi de bu biyolojik mirasımızdır. Sadece ülkemizde yetişen, varlığı söz konusu olan çok fazla endemik türümüz var. Ve biz bu endemik türlerimize, yani yerli ırklarımız dediğimiz değerlerimize sahip çıkmaya çalışıyoruz. Gündeme taşımaya çalışıyoruz. Bunun için birinci kapak konumuz sultan tavuğuydu. İkinci kapak konumuz Gerze Hacı Kadın tavuklarıydı.
Denizli tavuklarını kapak yaptık. İspençi kapak yaptık. Yine yeni sayımızda Türk asil horozlarını kapak yaptık. Yine daha başka güvercin türlerimizden hünkâri, kelebek, tokur, katal, azman gibi daha birçok yerli ırklarımıza yayınlar gerçekleştirerek, araştırmalar yaparak, onları Türk kamuoyunun dikkatine sunarak önemli bir hizmet yaptığımızı düşünüyoruz. Evet, Folluk Dergisi'nin önemli misyonlarından bir tanesi de yerli ırklarımıza, biyolojik mirasımıza değer vererek onları ön plana çıkaran, tanıtan yayınlar yaparak kamuoyunun dikkatini çekmeye çalışmak. Kısacası böyle bir özetle Folluk Dergisi'nin felsefesi, misyon değerleri ve konseptinden bahsetmeye çalıştım. Biz bu şekilde kendimizi geliştirerek, ilerleyerek faaliyetlerimize devam etmek istiyoruz. Folluk Dergisi her geçen gün üstüne koyarak her yeni çıkan sayısı bir önceki sayısına göre daha güzel, daha yayın konsepti olarak okur kitlesine hitap eden güzel bir yayın olmaya başladı. Ve bu şekilde devam edip ilerlemek istiyoruz. Yani Folluk Dergisi üstüne koyarak, kendini geliştirerek yayın hayatına devam edecek. Size son olarak iki müjde vermek istiyorum. Zaten bir tanesini yayının başında ifade ettim. Önümüzdeki hafta yeni sayımız baskıdan çıkacak ve abonelerimize, okurlarımızın hizmetine sunulacak. Bir başka önemli nokta da şudur. Çok güzel bir web sitesi tasarladık. follukdergisi.com. Türkiye'nin belki de ilk kanatlı haber sitesi formatında bir web sitesi tasarladık. Bunun şöyle bir önemi var. Biz bugüne kadar gerçekten çok büyük bir emek, çok büyük bir çaba ortaya koyarak kanatlı yetiştiriciliği alanında çok önemli arşiv niteliği taşıyan yayınlar yaptık. Fakat bu yayınlarımız baskılı haliyle Abone kesimimize ulaşmakla birlikte Türkiye'deki çok önemli bir kesimin hizmetine ulaşamamakta, erişememekteydi. Şimdi biz bunu online, internet ortamına taşıyarak bu arşivimizi, hedef kitlemizi daha da genişleterek, daha da ses getirecek, daha da camiamıza, sektörümüze hizmet edecek önemli bir katma değer daha ortaya koyduğumuzu düşünüyorum. Evet, web sitemiz o da önümüzdeki haftadan itibaren yayına girmiş olacak. Bu da gerçekten kanatlı yetiştiriciliği sektörü için Türkiye'de önemli bir kazanım olarak düşünüyorum. İlk yayınımızı burada bu kadarla kesmek istiyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayalım. Folluk dergisini takip edelim. Sosyal medya hesaplarımızı takip edelim. Bizi takip etmeye devam edin lütfen.